Ey sıkıntı,şiddetlen, nasıl olsa biteceksin.
Mirrors of the heart.
Dökül, saçıl üstüme. Gül, gül rengi solmuşken gülüşümün. Sordun mu, kaçıncı demi ölüşümün? Bildin mi? Söz vardı zamandan gayrı. Zaman aktı, söz uçtu. Yazın kara kağıtta aktı. Saydın mı kaç adımı sanaydı durmadan gidişimin? Kaç gelişin benimdi, kaçı yalnızlığımın? Bildin mi? Durmadı dönüşü yorulmuş yelkovanın. Duymadı akrep davetini zamanın. Durdu. Zaman ona uymadı. Düş sahnesi kuruldu kuruntular üstüne. Hayaller örtüydü gerçeklerin üstüne. Bildin mi? Sergilenen kaç perdelik oyundu? Bilinmeyen kalbe aşk deyince dokundu. Kudurmuş nefsin çığlıkları kanattı. Alışmadığı isyanı dil ucuna kondurdu. Bildin mi? Dağları zincirleyen hangi elin kudreti? Arzı arşa küstüren hangi dilin zilleti? Bildin mi? Bildin mi sus sakini?
Mirrors of the heart.